İstanbul Cevizlibağ'daki bir plazanın penceresi bir anda yere düştü. Bir genç o koca camın altında kalmaktan kıl payı kurtuldu. Bakın o anlar güvenlik kamerasına nasıl yansıdı.
Tam o esnada bir ses gürültüsü patladı. Kulaklarımda bir çınlama oldu.
Cam düşüyor, alüminyum parçalar var, onlar düşüyor.
Arkamı döndüğümde camın burada tuzla buz olduğunu gördüm.
İş arkadaşını çağırmak için dükkanın arka tarafına çıktı. Tam da arkadaşına bakınırken büyük bir gürültü koptu. Birkaç adım yanına dev bir cam parçası düştü. Tuz buz oldu.
1 metre ya da 1,5 metre vardır. Yani şurama doğru gelir.
Bakın o genç nasıl ölümden döndü.
Düşünün yani bir iki adım daha ileride olsaydım belki de şu an bu konuşmayı yapamıyor olacaktım.
Bu durumda müşterilerimiz araçlara bakmakta tereddüt ediyor. Personellerimiz dışarı çıkmakta korkuyor.
21 yaşındaki Selimcan Eker öğrenci, yaz boyunca harçlığını çıkarmak için Cevizlibağ'daki bu otogaleride çalışmaya başladı. Tam da o gün arkadaşına seslenmek için işte bu dar koridora çıkmıştı.
İlk önce ön tarafa baktım. Sonra arkaya doğru hareketlendim. Bu kısma geldiğimde durdum.
Önce sağa sola bakındı, bir adım sağa gitti, bir adım sola gitti derken
Tam o esnada biraz daha adım attım. Durduğumda pat diye bir ses geldi. Gümledi, bir cam düştü.
daha koyu renkli siyah cam parçası tam da buraya düştü.
O camın patlamasıyla beraber enseme de birkaç cam kırıntısı geldi. Sonra çıkan sesle hareket edemiyorsunuz. Donup kalıyorsunuz. Herkes koşuşturmaya başladı.
Genelde koyu renkte olan camlar düşüyor. Bu bizim 5. olayımız oluyor. Geçenlerde bir aracımız zarar gördü yani.
Ne yazık ki buradaki ilk kaza değil bu. Zaman zaman cam parçaları patır patır dökülüyor. Hatta sadece cam değil, zaman zaman böyle mermer parçaları da yukarıdan aşağı dökülüyor.
Şu an hayatımı kaybetmiş bile olabilirdim.
Bir insanın canı bu kadar ucuz olmamalı.